Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, dostlar, düşünme metodunu hayatınızın her aşamasında kullanmanız gerekiyor. Ticaretinizde de kullanmanız gerekiyor, dininizde de. Eğer kandırılmak istemiyorsanız. Fakat birçok insan aklını, düşünce kapasitesini işi için, evi için, arkadaşlar için kullanırken konu din olunca maalesef düşünmeyi bırakıyor. Atalarına karşı gelmekten, kitaplara karşı gelmekten, hikayelere karşı gelmekten korkuyor. O kadar ilginç, Mesnevi'den hikayeleri video yaptım. Ne yorum geldi biliyor musunuz? Çok ilginç bir yorum geldi. Adam diyor ki, bunlar zaten hikaye diyor, dikkat almamak lazım. Mantığa bak. Bunlar hikayeymiş, dikkat almamak lazım. Kardeşim, bunlar hikayesi o zaman oğluna kızına uyutmak için oku. Akşamleyin çocuğun uyumadan önce dur evladım sana biraz hikaye okuyacağım da oku o zaman. Çocuğun güzel güzel rüya görmesini sağla. Hakikaten bazen o kadar durum vahimleşiyor ki, yani tek hücreli canlı bile bazı insanlardan daha akıllı geliyor bana. O hikayelerde anlatılanların bir amacı var. Nedir? Kıssadan hisse. Amaç öğüt vermek. Rum Celaleddin o hikayeleri öğüt vermek için anlatıyor. 0-6 yaş grubuna masallar değil o hikayeler. Siz öğüt alın diye anlatıyor. Sen de onu okuyacaksın. Oradan mesela aza kanaat etmek bölümü var. Aza kanaat etmek bölümünü okuyacaksın. Diyeceksin ki bak burada halayık aza kanaat ediyor. Eşeğin bilmem neyine kabak takıyor. Evin hanımı aza kanaat etmiyor. Aleti görüyor, kabağı görmüyor. Aza kanaat etmiyor, kabağı takmıyor. Sen buradan bu öğütü alıyorsan o zaman sorun yok. Sen onun izindesin demektir. Problem yok. Ama böyle saçma saçma yorumlar yazarken başkalarının okuduğunu da düşünün. Tamam, orada sizin adınız yazmıyor. Oraya yazmış adam işte güneş batarken uçan teneke. Sen güneş batarken uçan teneke olabilirsin. Ama onu okuyan insanların insanlıktan ümidi kesiliyor. Yazıktır. Topluma böyle zulmetmeyin. Zeka seviyenizi işinizde yapın da en azından en fazla iflas edersiniz.
Şimdi bugünkü videomuzun konusu ne dostlar? Bugünkü videomuzun konusu Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli dizisinden bir alıntı. Tasavvuf ehli oldukları için tasavvuf dinine mensup güzel bir hikaye anlatıyor. Anlattığı hikaye Musa Resul döneminden bir hadis. Musa Resul döneminden hadis. Nasıl oluyor? Şöyle izah edeyim. Muhammed döneminden Resul'ün söylediğini Muhammed Resul'ün hadisleri. Öyle inanıyorlar ya. Peki Musa döneminden hadis nasıl olur? Çok basit. Musa Aleyhisselam konuşur. O da Musa'nın hadisi olur. Bu kadar basit. Şimdi <clears throat> bu hikayeyi dinlediğim zaman Ahzab suresinin 53. ayeti aklıma geldi. 33. surenin 53. ayeti. Ahzab suresinin 53. ayeti. Onu ekrana koydum. Şimdi bu anlatıldıktan sonra o ayete bakacağız arkadaşlar. Niçin biliyor musunuz? Amacım şu. Kur'an'a göre Resul hadislere karşı nasıl davrandı? Çevresindeki insanlar geliyorlar Resul'e bir takım hadisler anlatıyorlar. Ve bu hadislerden dolayı Resul çok üzülüyor. Ayeti hiç bu açıdan dinlemiş miydiniz ya da düşünmüş müydünüz? Bilmiyorum. Ama ara sıra ayetlerden anladığımı sizlerle paylaşmak istiyorum dostlar. Bu da onlardan birisi. İnşallah ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii siz başka türlü de anlayabilirsiniz. Ama ayetin ne anlattığını bir düşünün. Bu ihtimalde var mı diye biraz beyin jimnastiği yapalım. Önce hurafemizi musiki eşliğinde bir dinleyelim. Şimdi yüzüne baktığınız zaman Zat-ı Muhterem'in zaten Kabe'den konuşuyormuş gibi bir imajı var. Bakın şimdi anlattığı hikayeye bakın. Lütfen can kulağıyla dinleyelim.
Hazreti Musa ve Firavun halkın huzurunda iddiaya girişirler.
Hazreti Musa ile Firavun halkın huzurunda iddiaya giriyorlar. Firavun çıkmış balkona ya da meydana. Millet de seyrediyor. Olur mu? Olur. Çünkü önemli bir hikaye.
Hazreti Musa, benim Rabbim Nil Nehri ile Mısır'a hayat verir der. Firavun ise ben istersem Nil'i ters çeviririm der.
Bakın Firavun diyor ki ben istersem Nil'i ters çeviririm diyor. Dikkat edin.
Hz. Musa hadi deyince Firavun süre ister. Ertesi gün buluşmak için sözleşirler.
Evet.
Hz. Musa Yaradan'ın buyruğunu dile getirmenin huzuruyla evine gider ve istirahate çekilir.
Musa Aleyhisselam gitti yattı. Ama Firavun yatmıyor arkadaşlar.
Firavunsa Musa'nın Rabbine dua eder. Sabah Nil Nehri'nin önünde buluşurlar. Ve
Firavun Musa Aleyhisselam'ın Rabbine dua ediyor. Nasıl tuhaf bir Firavunsa. Ya ben Tanrıyım demiyor. Musa'nın Rabbine dua ediyor. Evet. Dua edince ne oluyor?
Nil Nehri Firavun'un söylediği üzere ters akmaya başlar.
Firavun'un duası kabul oldu arkadaşlar. Nil Nehri ters akıyor.
Hz. Musa Yaradan'a yakarır. Ben senin söylemediğin bir şeyi söylemedim. Neden böyle irade buyurdun? Senin söylediğin doğruydu der Yaradan. Ama sen uyurken o dua etti. Ben herkesin Rabbiyim. Herkesin dualarına cevap veririm.
Nasıl?
Allah o kadar adildir ki kendisine ibadet edene de, etmeyene de, tapana da, tapmayana da duası karşılığında yardım eder.
Bak Allah o kadar adildir ki. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu su kurnazı, kendini uyanık zanneden bu gördüğünüz tasavvuf dininin cins kafaları, akıllı beyinleri işte insanlara bu hikayeleri anlatıyorlar. Toprağın kabul etmediği Firavun, tövbe ederken ağzına çamur tıkanan Firavun, yine bunların Firavun'u tabii, bunların kitaplarında da yazar. Ama birdenbire Firavun Allah'a dua ediyor ve Allah yatıp uyuyan Musa'nın duasını değil, sabaha kadar dua eden Firavun'un duasını kabul ediyor. Peki dostlar, hata nerede? Hata bu gördüğünüz zerzavat dua ile çalışmayı karıştırıyor. Allah çalışana verir. Hangi dinden olursan ol, istersen ateist ol. Çalışırsan emeğinin karşılığını alırsın. Allah'tan korkmaz. Çalışmak yerine duayı niye koyuyorsun? Allah şirke girenin duasını mı kabul eder? Firavun ben ilahım diyor. Ben ilahım diyen şirkin duasını mı kabul eder? Çalışıp emek verenin emeğinin karşılığını aldığını, Allah'ın da bunun sünneti olduğunu oradan eğiyor, büküyor, yamultuyor. Firavun'un duasını Musa'nın uyumasının önüne koyuyor.
Allah'ın sizin duanızı kabul etmesi için önce takvanızın olması lazım. Hiçbir emek yok, hiçbir çaba yok. Allah'ım beni zengin et. Allah'ım ırmak tersine aksın. Sabaha kadar söyle. Şimdi Firavun sabaha kadar Allah'a yalvarıp Nil ters aksın deyince Nil ters akıyor, öyle mi? Bu nasıl bir zulüm arkadaşlar? Bu nasıl bir hikaye? Allah çalışana emeğinin karşılığını verir. Dua çalıştıktan sonra söylenen ibadettir. Elinden geleni yaparsın, suç aletin elin, ellerini gösterirsin ve dua edersin. Rabbim elimden gelen bu, sıra sende. Firavun'un duasına bakın ya. Aslında arkadaşlar bununla ilgili anlatılacak çok şey var. Yani buradan yola çıkarız. Sabaha kadar bu su götürür. Şimdi düşünün, kafirlerle Müslümanlar savaşıyorlar. Çıkmışlar meydana. Müslümanlar mevzide duruyor. Kafirler dua ediyorlar. Rabbim biz kazanalım. Ne olacak? Ötekiler dua etmiyor. Müslümanlar dua etmiyor. Çalışıyorlar. Mermi hazırlıyorlar, cephane hazırlıyorlar. Kafir de dua ediyor. Ne olacak? Kafir mi kazanacak? Mesele bu değil arkadaşlar. Bu videoyu yapmamın sebebi ne biliyor musunuz? Burada anlattığı Firavun ile Musa'nın yaşadığı olay. Üçüncü bir şahıs var mı? Orada üçüncü bir şahıs yok. Firavun'la Musa bunu yaşadı ve bu Zat-ı Muhterem'e kadar geldi. Peki bu nedir? Musa'nın hadisi. Arkadaşlar, Ahzab suresinin 53. ayeti burada benim aklıma geliyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü sahabe de aynı bu adamlar gibi gidiyorlar Resul'e boş boş hadislerden bahsediyorlar. Ama Nuh'tan, ama İbrahim'den, ama Lut'tan, ama Salih'ten bilemiyorum. Ama Resul'le uğraşanların ve Resul'ün etrafındaki insanların dost ya da düşman hepsinde tarihten gelen dini bilgiler var. Hadisler var. Rivayetler var. Ve geliyorlar Resul'e, evine bu hadislerden anlatıyorlar. Bakın ayeti göstereyim müsaadenizle. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet. Şuradan.
Evet. Buyurun. Şimdi bu Ahzab suresi, yani 33. surenin 53. ayet. Bakın arkadaşlar, ayet ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ey inananlar! Peygamberin evine, tabi Kur'an'da normalde peygamber yok, Resul ve Nebi var. Yemeğe çağrılmadan girmeyin. Öyle bir çağrıyı da beklemeyin. Çağrıldığınız vakit girebilirsiniz. Yemeği yedikten sonra ayrılıp dağılın. Hadislere dalmayın. Bakın. Burada hadis geçer. Normalde her zaman söylüyorum. Kavil de sözdür. Kavil. Ama kavil söylemiyor. Hadis kelimesini kullanıyor. Hadislere dalmayın. Bu durum peygamberi üzüyor. Ancak size bildirmekten utanıyordu. Arkadaşlar, biz maalesef aynı bu duyguyu çevremizde yaşıyoruz. Biz insanlarla sohbet etmeye çalışıyoruz. Adam bize habire hadis veriyor. Habire hadis veriyor. Şimdi Resulü bu verilen hadisler neden üzsün? Mesela buradakilerini Musa Aleyhisselam'dan, İsa Aleyhisselam'dan hadis olmadığını düşünelim. O zaman niye üzsün ki? Neden üzülsün? Yalan söyleyecek halleri yok. Yalan bir şey söyleyecek halleri yok. Doğru söylüyorlarsa ya bir dertlerini anlatıyorlar ya bir soruları var. Ama Resul üzülüyor. Neden Resul üzülüyor? Benim buradan anladığım şu anda bizim gibi insanların yaşadığıyla aynı problem. Hakikaten böyle 50, 60, 70 yaşındaki insanların arasına giriyorum bazen. Adamlar bir başlıyorlar. İşte şöyle bir sarhoş varmış, böyle gitmiş, şöyle yapmış, adamın mezarını kazmışlar. Mezardan adam çıkmış, namaz kılmaya başlamış. Ya nereden buluyorsunuz bu hadisleri ya? Bakın Resul'ün nasıl üzüldüğünü söylüyor. Allah alem, Resul'ü üzen hadisler aklı başında her Müslümanı da üzer. Ama insanları da bozmadan bunu anlatmak lazım. Hakikaten insanlarla alay etmeden bunu anlatmak lazım. Adam gelmiş, Musa ile Firavun iddialaşıyorlar halkın huzurunda. Musa sabaha kadar dua ediyor. Nehir, Nil Nehri tersine akıyor. Yani suyun gitmesi gereken tarlalar tersine dönüyor. Suyun gitmesi gereken tarlalara su gitmiyor, ters tarafa su gidiyor. Birdenbire tersine dönüyor. Bakın ayetin devamında okuyalım. Ne demek istediğimi anlayın.
<clears throat> Bu durum peygamberi üzüyor. Ancak size bildirmekten utanıyordu. Allah gerçeği bildirmekten çekinmez. Onun hanımlarından bir şey istediğinizde onu bir perde arkasından isteyiniz. Bu sizin kalbiniz ve onların kalpleri için daha temiz bir davranıştır. Allah'ın elçisinin üzülmemesinin ve ondan sonra onun eşleriyle asla evlenmemelisiniz. Zira bu Allah katında pek büyük bir günahtır diye ayet bitiyor. Ayetin diğer konuları başka konularla ilgili olduğu için ayrıyeten o konulara girmeye gerek yok. Ama özü itibariyle bütün dünyada liderlerin eşleriyle örfi olarak evlenilmez zaten. Bu toplumların örfüdür. Çünkü onlar mesela Rasullerin eşleri müminlerin annesidir. Bu bir ayet. Onun için onlara anne saygısı gösterilmesi gerekir. İran'daki Şia'nın da en büyük problemlerinden birisi budur. Resulün eşine karşı davranışları ve tavırları ayete aykırıdır. Onu da ayrıyeten söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi halen daha Musa Resul'den hadisler anlatıyorlar insanlar. Biz 1400 yıllık Buhari'nin nasıl geldiğinin imkansızlığını, akla aykırılığını, saçmalığını anlatmaya çalışırken adamlar Musa ile Firavun'un diyaloğunu geçen hafta yaşanmış gibi anlatmaktan hiç çekinmiyorlar. Şimdi diyelim ki hikayede mantıksızlık yok. Yani çok da güzel bir konuşma. Ne yapacağız? O zaman bu olmuştur mu diyeceğiz? Sağlam gelmiştir mi diyeceğiz? Problem burada. Problem anlatılan hikayenin saçmalığı değil, imkansızlığı değil. Bu usulden uygun değil. Esastan görüşülemez. Mesela şöyle bir şey anlatsaydı. Musa ile Resul iddialaştılar. Musa Resul gitti yattı. Firavun sabaha kadar dua etti. Nil tersinden aksın diye. Sabahleyin geldi ama Nil tersinden akmadı. Allah Musa'nın duasını kabul etti. Firavun'un duasını kabul etmedi. Bu doğru olan, mantıklı. Şimdi bunu kabul mü edeceğiz? Tamam mı diyeceğiz? Olmuştur mu diyeceğiz? Yaşanmıştır mı diyeceğiz? İşte arkadaşlar, bizim ve benim gibilerin anlatmak istediği şu. Yalanı, yanlışı, mantıksızlığı gördüğünüz zaman evet böyle bir şey olmaz. Bu söylenmemiştir, bu yaşanmamıştır demenizin gerekçesi metinin içindeki saçmalık olmamalı.
Asıl itiraz etmeniz gereken şey onun bugüne hatasız ve kusursuz bir şekilde nakledilmiş olmasına inanmayacaksınız. Problem burada. Eğer siz metodu kabul ederseniz, itirazınız metine, konuya olursa adamlar size güzel bir konuyla gelir, kabul ettirirler. Çünkü sizin itirazınız konuya. Konuya itiraz etmeyeceksiniz. Metoda itiraz edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Musa ile Firavun'un başına Kur'an'da yazmayan böyle bir olay geldiğini bize nakletmek akla aykırıdır. Gerek yok. Lazım değil. Biz Kur'an'dan sorguya çekileceğiz. Bu tür hikayeleri insanlara nasihat vermek için kullanmayın. Çünkü Firavun'a bile iftira atıyorsun. Firavun'un söylemediği bir şeyi sen niye söylüyorsun? Firavun'sa iftira atalım. Yok öyle bir şey. Firavun'a da iftira atamazsın. Şeytana da iftira atamazsın. Hiç kimseye iftira atamazsın. Neyse onu söyleyeceksin. İşte gördüğünüz gibi çok basit bir palavra ama asıl metot ne? Asıl problem bu hikayelerin arkasından, arasından çok güzel ve mantıklı olanları kabul eden insanlar var. Burada problem var arkadaşlar. Konu doğruysa, anlatılan mantıklıysa, nasıl geldiyse geldi, beni ilgilendirmez demeyin. Aklınızı baştan kullanın. Selam ve dua ile.